Ben hem hisse hem fon yatırımına devam ediyorum. Aslında fona ağırlık vereceğim ama 1,5 yıllık süre sonunda hisselerden kazancımın daha yüksek olduğunu görüyorum demiş.
Bir dakika. Ya şimdi bu vaka, ya vaka derken durumdan söz ediyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi birincisi bence hem hisse hem fon tutmak portföyde bence doğru bir yaklaşım. Bunu ben de yapıyorum zaten. Ama şunu söyleyeyim. Ya 1,5 yıllık zaman zarfında bu vakada hisselerden elde ettiğiniz getirinin fondan yüksek olmuş olması önümüzdeki 10 yıl boyunca da böyle devam edeceği manasına gelmez. Edebilir de etmeyebilir de.
Hı hı.
İki, oradaki elinizdeki hisse senedi ne? Ve fonlarınız ne? Yani siz riskli hisse senetlerini almış, şöyle yapmış olabilirsiniz. Tamamen örnekliyorum. Bilmiyorum arkadaşımızın durumunu. Sizin hisse senedine ayırdığınız 100 lira paranız vardır. Bu 100 liranın 80 lirası fondadır. 20 lirası hissededir. Bu 20 liranın 10 lirasını da riskli görmüş olduğunuz hisselere koymuş olabilirsiniz. Şanssız da yaver gitmiştir. O hisseler de gitmiştir. Dolayısıyla baktığınızda fondaki getiriden daha iyi bir getiri elde etmiş olabilirsiniz.
Hı hı.
Önemli olan burada yatırımı, birikimi düzenli kılabilmek, düzenli yapabilmek ve düzenli getiriyi sağlayacak hisse senetlerini ya da fonları bulabilmek. Az önce sen de söyledin. Bizde çok şöyle yapılıyor bu iş. Ya geçen hafta en çok ne kazandırmış? İşte ABC fonu. Hadi onu alalım. Gördün mü ya? Mert abi XYZ fonu dedi. Öyle fon yok bu arada, aramayın. XYZ fonu dedi. Ondan alalım. Arkadaşlar yani fonun içindeki iki hissenin varlığı ya da yokluğu bir günlük, iki günlük, bir haftalık performansları olumlu ya da olumsuz etkileyebilir. Etkiler daha doğrusu, etkileyebilir demeyeyim yani. Düşünsenize iki tane endeks içinde olan ve tavana giden ya da %5'lik 6'lık getiri elde eden hisse senediniz olsa diğer fon performansından ayrılırsınız. Önemli olan geriye dönük bu fonun ya da bu fonların getirisi bir kere bir reel olarak bir getiri elde etmiş mi size? Çünkü gözünüz yüksek enflasyonda yanılır arkadaşlar. Dersiniz ki vay be, adamın yönettiği fona bak abi, %85 getirmiş.
Hı hı.
%85 bugün baktığında iyi oran olarak görebilirsin. 2 sene evvel baktığında enflasyon altında mesela. Onun için sadece nominal getirileri değil, reel getirilere de bakmak lazım. İki, bu fonların içinde ne kadar hisse senedi var?
Çünkü orada bir üst limit var yani. Tamam mı? Bazılarında.
Hı hı.
Yani sen onu hisse senedi ya da değişken fon diye alıyorsun. Sonra diyorsun ki aa bende değişken fon var. Buradaki fonun getirisinin altında kalmış. Bir tanesi %80 hisse senedi taşımış. Bir tanesi %50 taşımış. Dolayısıyla piyasa yukarı giderken hisse oranı, portföydeki hisse oranı yüksek olanın getirisinin daha iyi olması çok normal. Rüzgar terse döndüğünde de koruyacak bir alanı da kendinize yaratmanız lazım.